Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir modelle geldim. Bu modeli anlatacağım. Çok güzel, çok şık duran bir model. Her şeyde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hırkalarda, yeleklerde, atkılarda, berelerde. Aklınıza gelebilecek her şeyde, çocuk örgülerinde ve kendiniz için de kullanabileceğiniz bir model. Yapımı çok zevkli ve çok kolay. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. 5 ve 5'in katları olarak ilmeklerimizi atacağız. Artı 4 ilmek daha ekleyeceğiz katlarımıza. Yapımına geçelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de ters ördüm. İpimi geriye attım. 1 2 ilmek düz ördüm. Bir tane daha örüyorum. 3 ilmek düz örmüş oldum. İpimi öne aldım. 1 2 ilmek ters ördüm. İpimi geriye attım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Öne aldım. 1 2 ilmek ters ördüm. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Sonda kalan 3 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 1 2 3. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi geriye attım. Arkasında düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. 3 tersim vardı. Burada da 1, 2 düzüm var. Yine 1, 2, 3 tersim var. Sıra sonuna kadar ilmeklerimin örüşüne göre örmeye devam ediyorum.
Evet, arkasını da tamamladık. Ön tarafına geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. 3 ilmeğimi birden alıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir doladım. Bir ilmek daha çıkardım. Bir doladım. Yine 3 ilmeğimin içinden bir ilmek daha çıkardım. Toplamda 5 ilmek çıkarmış oldum. Buradan hemen bakıyorum. Şu şekilde göstereyim. Bu ilk ilmeğimi ayırıyorum. İlk ilmeğimden sonraki ilmeğimi şöyle şuradan da sayabiliriz. 1, 2, 3, 4. ilmeğimi 4. ilmeğimi üstünden atlatıyorum. Bu şekilde yan olarak alıyorum. İpimi öne aldım. 1, 2 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. 3 ilmeğimin içinden yine 5 ilmek çıkaracağım. 1, 2, 3, 4, 5. Yine sonki ilmeği ayırıyorum. Şu şekilde. Bir önceki ilmeği alıyorum ve bu şekilde ilmeğimi geçiriyorum. Şişime geçiriyorum. İpimi öne aldım. 1, 2 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine 3 ilmeğimin içinden 5 ilmek çıkaracağım. 1, sıkmadan yapalım arkadaşlar. Zorlanmayalım. 3, 4, 5. 5 ilmek çıkardım. Sondaki ilmeğimi ayırıyorum. Bir öncekini şu şekilde atıyorum üstünden ve yan olarak alıyorum. İpimi öne aldım. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Arkasına geçtim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm ve üçüncü ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Bu ilmeğimi bir tane ters ördüm. İki ilmeği birden ördüm, bire düşürdüm. İki ilmeğimi yine kesiyorum. İpimi geriye attım. 1, 2, 2 ilmeğimi düz ördüm. İpimi öne aldım. Bu ilmeğimi bir tane ters olarak örüyorum. 2 ilmeği birden aldım, kestim. 2 ilmeği yine birden aldım, kestim. İpimi geriye attım. 1, 2 tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Bir tane tersimi örüyorum. Evet, yine ikisini birlikte alıyorum, kesiyorum. Yine ikisini birlikte aldım. Yani 3 ilmeği tekrar düşürmüş oldum arttırdığım ilmeği. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Tekrar anlatacağım arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Burada 3 ilmeğim var. 3 ilmeğimin içinden 5 ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 2, 3, 4 ve 5. Evet, buradaki ilmeğimin bir tanesini ayırıyorum ve onun yanındakini hemen alıyorum. Şu şekilde üstünden atıyorum. Ve şöyle alıyoruz. İpimi öne aldım. 1, 2 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine 1, 2, 3 ilmeğin içinden 5 ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine sondaki bir ilmeğimi ayırıyorum. Üstünden attırıyorum ve aradan 1, 2 tersimi ördüm. Yine 3 ilmeğimin arasından 5 ilmek çıkarıyorum. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Yine ilk ilmeğimi ayırıyorum. Bir öncekinden alıyorum şu şekilde, üstünden attırıyorum. Şöyle ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. 2, 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Bu ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi birden aldım, kestim. Yine 3 ilmeği düşürmüş oldum. İpimi geriye attım. 1, 2 tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Bu ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi birden kestim. Buradaki 2 ilmeğimi de birden kesiyorum. 1, 2 ilmeği düz olarak ördüm. Bir ters. İkisini birlikte aldım ve tekrar ikisini birlikte alıyorum. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Evet arkadaşlar, modelin kurumu bu şekilde devam edecek. Aynı başta yaptığımız işlemi bir üstünde devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Bildirim zilini açarsanız eğer bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.